Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ala Resulina Muhammedin salavat. İnsanı mı okuyayım? Böyle tahlil edelim, laboratuvara sokup insan nedir, neyin nesidir? Yani mahiyeti veya insanı en çok alakadar eden ben kimim? İkinci konu. Nereye gidiyorum? Bunları nereden öğreneceğim? Nasıl öğreneceğim? İnsan nedir? İnsan nasıl bir şeydir? İkincisi, insanı en çok meşgul eden merak ve talepleri var. Yani ben neredeyim? Niçin buradayım? Bunu nasıl, nereden öğreneceğim? Hangisini yapayım? Gerçi birbirine çok yakın. Peki, ben ikisinden yapayım. Tamam. İlk önce şöyle diyeyim de, sayfa 42 sözlerden 5. nükte, İnsan fıtraten gayet zayıftır. Yani bu mevcudat içinde en zayıf mahluk insandır. Sebebi her şey onu incitiyor. Peki her şey ona ilişir. Onu müteessir eder, müteellim eder. Yani insan gayet zayıftır. Nereden biliyoruz? Mesela bir sığır evsiz yaşayabilir. Bir vahşi canavar dağda bayırda yaşayabilir tek. İnsan yaşayamaz. Ama insan her şey ona ilişiyor. Odanıza bir sivrisinek girse yatamıyorsunuz.
Hadsiz belalara müptela diyor.
Evet. Yani insan sivrisinek girse ya vınlamasıyla uykun gidiyor. Bu kadar basit bir şey. Onu müteessir eder, <clears throat> müteellim eder, elem alır. Hatta mesela bir sığır otlarken öteki sığır kesilse alakadar değil. Başkasının derdiyle dertlenen, elemiyle elem alan, başkasının sevinciyle sevinen mahluk insandır.
Çok tuhaf değil mi? Siz böyle bir sığırın, bir köpeğin <laughs> diye kaka attığını gördünüz mü? Hatta eylemi ve lezzeti kendisine hastır. Kendisi elem alıyorsa elem alıyor, sıkıntısı varsa kendi sıkıntı kendisinindir. Keyfi varsa da kendi keyfi. Yani başka bir köpeğin keyfinden keyif almaz. Ama senin evinde kızın, oğlun, baban, annen, kardeşin, hanımın vesaire, hatta alakadar olduğun kadar, komşuna kadar birisinin dişi ağrısa sabaha kadar sen yatamazsın. Yatamazsın ya. Yatabilir misin? Hem gayet acizdir. Nereden biliyoruz? Çünkü belaları düşmanlar pek çoktur. Gözükmeyen mikroptan kuyruklu yıldıza kadar, arkamızda ecel aslanından önümüzdeki kabir canavarına kadar düşmanımız var. Çok acayip ya. Adam benim akrabam. 42 yaşında yani, fazla da değil. Baş ağrısı, ya baş ağrısı aspirinle geçiyor falan. Bir bakıyor ki bu kadar aciz insan. Aspirinle geçmiyor. Gitmiş bir tane o sağlık ocağına, doktor burada da var ya. Migren demiş. Verdiği ilaç biraz geçirmiş. Sonradan biraz da ilerleyince. Ya demiş işten erken çıktım demiş. Ya şimdi Cerrahpaşa'ya mı? Cerrahpaşa'ya bir gideyim bakayım şu migreni. İltihapsa atsınlar dedi ya. Bununla mı uğraşacağım? De işten çıkmış ha işten. Uğramış yani. Yani ilaç da pek o kadar tesir, daha tesirli bir şey alıyor. Adam biraz rengi değişiyor. Bu da şüpheli, hayır. Sen dedi şu cihaza bir gitsene dedi ya. Bir bakıyor ki şu ön taraf lob arkaya doğru sarmış kanser. Ne oldu? 42 yaşında bütün kurduğu, kurguladığı ve kurduğu, planladığı ve hesabını yaptığı bütün dünyanın altı çekildi. Hani var ya, psikolojide kullanıyorum. Abi her şey üst üste geldi. Çek altını, devrilsin işte. Altını çektim, hepsi devrilir. Üst üste konmuşsa altını çek işte. Veya çekemiyorsan üst üste gelmişse merdiven yap çık. Altı üstüne gelir. Şems-i Tebrizi demiş değil mi? Demiş ki dünyanız gelmişler demişler ki efendim dünyam alt üst oldu. Dünyam alt üst oluyor. E sen niye buna üzülüyorsun? Altının üstten kötü olduğunu sana kim söylüyor?
Altı daha iyi belki senin için. Yani insana konuşuyoruz. Neymiş? Hem gayet acizdir. Nereden biliyoruz? Halbuki belaları ve düşmanları. Bela ve düşmanları çoktur. Yani ters orantılı. Yani zayıftır ama imkanları çoktur denmesi lazım. Hayır. 3. Hem gayet fakirdir. Nereden anlıyoruz? Halbuki ihtiyacatı pek ziyadedir. İhtiyacın çokluğu onu fakir etmiş. İhtiyaç çok. Yani zenginlik, fakirlik, servetin çok olmasından değildir. İhtiyaç çoğaltırsan fakirleşirsin. Çünkü ihtiyaç hissedip eline geçmeyen her şey seni fakir ediyor. Mesela araba mı istedin? Mercedes elinde midir? Varsa elinde, ondan sonra diyorsun ya buna da alıştım ya. Belki yokluğu seni daha keyif yapıyordu. Niye? Heyecan yapıyordu yani. En azından bir hedefin vardı. Varılması gereken bir şeyin vardı yani. Şimdi yok. O da yok.
Çalışmanın da anlamı yok.
Ya tabii hiçbir şey. Mesela o da geçti eline, o da geçti, o da geçti. Hayat anlamsız oldu yani. Her istediğin yerine gelse. Bak sığırın ayakkabı derdi yok. Elbise derdi yok. Yazlık kışlık derdi yok. Gözlük derdi yok. Yok ya, hiçbir şey yok. Hayat anlamsız yani. Onun yaşadığının farkında değil. Bir tanesi bugün bana soruyor. Abi ölümden korkuyorum dedi. Hakikaten mi dedim ya? Tabii ya dedi, korkuyorum dedi. Ha demek ki yaşadığının farkındasın. Bak ölüm korkusu yaşamanı gösteriyor. Yaşadığının farkında mısın diyor. Ölüm korkusu olmayanlar da, yani ölümü düşünmeyenler de yaşadığın farkında olmayanlardır. Mesela burada ne demiştik? Gayet fakirdir. Niçin fakirdir? İhtiyacı çok ziyade. Bir evi görseniz keşke benim olsa. Bir araba görsen keşke benim olsa. Deniz görsen keşke orada ben olsam. Çok tuhaf ya. İsmail şaka dedi, belki de ciddi dedi ama bugün deniz kenarındaydık. Tuhafıma gitti de onun için. Abi dedi istavrit kokuyor deniz dedi. Ben de dedim ki tereyağlı mı kokuyor acaba? Bak ne yaptı? Şaka ama doğru. Çok tuhaf yani. İnsan bir garip ya. İstemediği bir şey yok. İstediği Allah, biliyor musunuz?
Allah'a da istiyor yani. Böyle bir mahluk var mı ya? Cenneti vermiş, onu da koymuş kenara, bana seni gerek seni dettirmiş. Sığmıyor hiçbir yere. Hiçbir yere sığmıyor. Yani nasıl sığdıracaksın iki cep arasında, evle garaj arasında, iş yeriyle evin arasında insan sığar mı ya? Kainata sığmayacak bir fıtrat konmuş. Halbuki hayatının tekalifi gayet ağırdır. Hayatta çok ağır. Bir üzüm tanesi yediriyor, 10 tane tokat vuruyor. Gençliği vermiş, takmış arkasına ihtiyarlık. Sıhhati vermiş, takmış arkasına hastalık. Baklava yiyorsunuz, arkasına tuvalet var. Ya bir bak bakalım her şeyin arkasına bak ne var. Hayata geldik, arkasını takmış ölüm. Beka istiyoruz, helak olmaktan, hiç olmaktan, ölmekten korkuyoruz. Hayatı vermiş ama ölümden korkuyoruz. Bugün gene bir şeyden bir şey yazdım. Ölüm hayatımızı bitiriyor. Çok antika, düşünen kafalar için söyleyeceğim. Allah'ın verdiği bir şey. Ölüm hayatımızı bitiriyor. İman da ölümü bitiriyor. Çünkü ahirete iman sonun sonudur. Ölüm dünyanın sonudur. Ahirete iman o sonun da sonudur. En sondur. Ya.
Sonsuzluktur.
Evet. Onu da o bloke ediyor. Yani iman yoksa gözümüzün önündeki bu kadar ölümlere, vefiyatlara, kanserlere, bela ve musibetlere nasıl tahammül edilecek yani? Bildiğiniz gibi değil ya. Her gün ya mesela muhatap oluyorum. Bir haberler geliyor ki abi falanca öldü, falanca sardı. Abi ne okumam lazım? Şu oldu, çocuğumdan, kızımdan, şeyimden. Abi ya migren için girdim. Abi ne oldu lan? Biraz canlı lan. Aa. Ben de şaka yapıyorum. Ya kafana taş mı düştü ya, adam gibi konuşsana. Meğer kafasında bir olay var. Abi ya biraz yavaş dedi ya kafamızda falan. Adam hakikaten başka şey düşmüş. Oysa peki bu hemen duyduğunuz zaman siz şöyle, tabii canım ona yani. Bizimle alakası yok. Belki de bizde de var. Oysa insan kanserle ölmüyor ki. Her çeşit şey var. Ölüm var mı kardeşim? Var. Kesin mi? Kesin. Ne yaparsan yap yanında kalmayacak. Bu olay size bile gösterilecek. Bana da gösterecek ahirette. Bu göreceğiz yani. İnsan değil mi? Ölüm korkusu sizi sarmıyor mu? Bir gün beni sarmıştı nasıl olduysa da. Ondan sonra soru cevap soru cevap ayağa kalktık. Saat 12 geçiyor. Ondan sonra bana dedi ki duyuyorum ha. Yani ben kafayı da yemiş değilim. Şizofreni de değilim. Sesi de duyuyorum. Ama odada başkası olsa duyar mıydı bilmiyorum. Ben duyuyorum. Dedi ki ölümde niye korkmuyorsun dedi.
Dedim ki yaşadığım şu hayattan daha kötü olmadığı için böyle inanıyorum. Yani şu yaşadığım hayattan daha güzel bir hayat olduğuna ne kadar inanırsan o zaman gayet şeyle, bedelle değiştirebiliyorsun.
Şu yaşadığım hayat sana özel bir şey değil değil mi abi? Herkes için.
Herkese ya. Benim yaşadığım hayat o kadar kaliteli bir hayat değil ki yani.
Yani çok kaliteli yaşıyormuş gibi düşünülebilir de yani. Çok kaliteli yaşayan da fani bir hayat yaşıyor sonuçta.
Yani ben... Evet. Mesela benim yaşadığım hayat o kadar kaliteli bir hayat değil. Bir şey gelecek ama bağışlayın. Affınıza sığınarak söylüyorum. Mesela bir ay önce söyledim. Barbunya yap yiyelim diye. Barbunya ya. Belki de daha fazla oldu değil mi?
Bir buçuk almıştır abi.
Ya bak işte istediğimiz, canımızın istediği bir şeyi yeme 1,5 ay sonra muvaffak oldum. Bu adam diyor ki ölümden korkmuyorum. Çünkü gidecek olduğum yer bu hayattan daha güzel olduğuna inandığım için. Yani bazıları der ki ya sen kaliteli yok canım işte isteğim 1,5 ay sonra doğdu. Yani anladın, yani öyle şey değil. Bu ne demek biliyor musun? Dünyanız dünyanızdır. Nasıl inanıyorsanız onun içindesiniz. Zannetmeyin ki şu anda düşündükleriniz var ya, düşünüyorsunuz. Şu anda psikolojiniz değişik. Herkes böyle. Hayır. Herkesin şu anda dünyası farklı olduğu gibi şu yaşadığımız dünyadakilerin de dünyaları farklı. Neyi düşünüyorsanız osunuz ve onun içindesiniz. Ama ahireti böyle düşünüyorsanız oradasınız. Çünkü düşünce kendisi dünyadır, enerjidir, realitedir, hayal, seziş falan değildir. İnanç şey değil. Zaten inanmak kendisi enerjidir. Varlıktır. Çünkü iman mahluktur. İman nurdur, kuvvettir. Yani inançsızlık da bir inançtır.